Öncelikle tasarımını çok beğendim.
Güzel bir araba yapmışlar.
Kez görenler hayranlıkla incese sabırsızlıkla kura gününü bekliyor.
Bunun senin olduğunu düşünsene, çok mükemmel bir şey ya.
Ön siparişimizi oluşturduk. Önceden görmek için buralara kadar geldik.
Togg'un satışa sunulan ilk modeli T10X için ön sipariş süreci tamamlanmak üzere.
Şuradaki diğer otoparktaki araçlara bakıp bununla karşılaştırdığımızda direkt dönüp bakmıyoruz bile artık yani. İnşallah gururumuz olur.
Başvurular bir hafta içinde rekor düzeye ulaştı. 120 bini geçti. Üretim hedefi de arttırıldı. Bu yıl teslim edilecek çıkarıldı.
Oo, çok iyi. Bizim şansımızı arttırır. <laughs>
Togg akıllı cihaz yeni bir rekora imza attı. Türkiye'de 10 yılda satılan elektrikli otomobil sayısının 5 katı siparişi 6 günde aldı. Ayrıca 2030 yılına kadar 1 milyon Togg üretimi hedefleniyor.
Togg için.